Tapu Müdürlüğümüze Aralık ayının başında müracaat yapıldı. Bu müracaat sonunda yıl sonu işlemlerimizin yoğunluğu vardı. Bu yıl sonu işlemleriyle birlikte bu imar uygulamasının tescillerini yapmamız gerekiyordu. Bir an önce bir plan ve programlama yaparak arkadaşlarımızın da öyle mesai mefhumu gözetmeden bu işleri ele almaları sonucu 2 ay gibi kısa bir sürede biz tapu tescillerini, bu imar uygulamasını yaptık. Herkese hayırlı olsun diyorum buradan. Safranbolu özellikle, Safranbolu'da hayırlı olmasını diliyorum. Tapu senetlerini vatandaşlarımız tapu müdürlüğümüzden gelip alabilirler veya bunu şey de yapabilirler. Web tapu uygulamamız var. Genel müdürlüğümüzün web tapu uygulaması var. Bu web tapu uygulamasına kendi e-devlet şifreleriyle girip e-devlet şifrelerine yeni tapularını çıkarabilirler.
Mülkiyet sorunu, anayasal bir hakkımız var. Plan yapıp da buraya çok güzel resimler asmak kolay ama bunu hayata geçirmek, uygulama yapmadan çok zor. Bu da işte inşallah o da bize nasip olur diyelim. Safranbolu'ya da hayırlı olsun diyelim.
Uzun bir zamandır heyecanla beklediğimiz an geldi çattı. Gerçekten çok büyük bir emek var. Ben sizleri uzun yıllar kangren haline dönüşmüş barış imar planlarını bitirip tekrar ruhsat verebilme aşamasına getirmenin verdiği sevinç ve gururla selamlıyorum. Şimdi geriye dönüp baktığımızda biz bunların çoğunu göremiyoruz maalesef. 2010'da alınan kararlarla başlayan süreçte biz planları önümüze aldığımızda birçok arkadaşımız, o dönemki meclis üyesi arkadaşlarımız, sürecin içinde olan arsa sahipleri hepsi biliyordur bu süreçte bir iyi niyetin olmadığını. Ben bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Çünkü planlara bakıldığında aslında şehir plancısının bile, o dönem bu işi alan şehir plancısının bile bence diplomasının iptal edilmesi gerekir diye söylediğimde olmuştur. Şaka gibi. Yani bu Barış Mahallesi'nin topografik yapısına bile uygun olmayan planlar yapılmıştı. Ne demek istiyorum? Barış Mahallesi de bizim Safranbolu'muz öyle dümdüz Konya Ovası gibi bir yer değil. Hepinizin malumu engebeli, eğimli arazileri olan mahallelerimiz var. Barış da öyle bir yer. Ama plana bakarsanız Konya Ovası. Yollar dümdüz bir alanda geçirilmiş gibi. Belki bazıları düşünebilir çok uzun sürdü diye. Ama işin içinde olanlar, bu süreci yaşayanlar da çok iyi bilecektir ki kolay bir süreç değil. Bir sürü mahkemelik ve hakkı yenmiş mülk sahipleri vardı. Süreci biz meclis üyelerimizle hem Cumhuriyet Halk Partisi, o dönem Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin meclis üyeleri vardı. Tümüyle birlikte çalıştık, birlikte karar verdik. Herkesin düşüncesine, fikrine de saygı duyduk. Ve şeffaf bir şekilde dediğim gibi her konu belki de gereğinden fazla birlikte karar verildi. Şeffaf bir ihale yaptık. İhaleyi alan UTTA firmasıyla ilk yaptığımız görüşmede söylediğim şey şuydu. Dedim ki sizin firmanızın Ankara'daki adresini buradaki hiç kimse bilmeyecek. Çünkü bir önceki dönemde Ankara'daki şehir plancısının ofisi yol geçen anına dönmüştü. O yüzden de işin içinden çıkılmaz hale geldi. Şahsi menfaatler gözetilmişti çünkü bir önceki planlarda. Bizim en önemli ricamız şuydu: sizin ofisinizin adresini kimse bilmeyecek. Ha bir şekilde öğrendiler, geldiler. Onlarla bu tür diyaloğa girmeyeceksiniz. Ki böyle diyaloglar hemen duyulur. Burası küçük şehir, o ona söyler, o ona söyler. Ve biz bunu duyarsak sizinle aramızda olan anlaşmayı, sözleşmeyi iptal ederiz dedik. Ön plana alınan tek şey Safranbolu'nun menfaatiydi. Barış Mahallesi'nin imar planlarının bir an önce imar sorununun çözülmesiydi. Tek derdimiz buydu. Kişiler değil. Burada bizim önceliğimiz Safranbolu. Şunu düşünmeyin, bu planlar tekrar iptal edilir mi? Tekrar mahkeme kararıyla işte imara kapanır mı diye bir sıkıntımız yok, şükürler olsun. Sadece hazinenin Milli Emlak'a ait arsalarla ilgili hazinenin klasik belki bir önlem olsun diye yaptığı olabilir. Bence gerek yoktu, o yüzden söylüyorum. Verdiği bir mahkeme süreci devam ediyor ancak biz onunla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı da düşünmüyoruz. Bundan sonra Barış Mahallesi ile ilgili ruhsat verme aşamasına geldik. İlk önce İmar Müdürlüğümüz ve bu dosyaya emek veren arkadaşlarımıza, tabii ki Tapu Müdürlüğümüze, aramızda olmasını çok isterdim ama herhalde katılamadı. Safranbolu Kaymakamımız Şaban Arda Yazıcı'ya da çok teşekkür ediyorum. Bize bu süreçte kurumlarda işlerin daha hızlı bir şekilde yürümesi adına destek sağladı. O da çok kıymetliydi. Ona da çok teşekkür ediyorum.
Çekiyorum efendim. Buradayız efendim. Sayın Müdürüm. Buradayız efendim.
Geçen yıl mahalle sakinleriyle yaptığımız toplantıda bu imar sorunu nedeniyle Barış Mahallesi'ne fazla enerji harcayamadığınızı, bir şeyler yapamadığınızı söylemiştiniz. Evet.